Herkese selamlar. Ben Turgut Akıl Hocası. M S Ü iki bin yirmi üç için ÖSYM sorularının yüzde onunu yani toplamda on iki soruyu yayımladı. Bunların cevapları neler? Bu yüzde on kuralı neden var? Ve M S Ü nasıldı? Bunları özetleyelim istiyorum. Eğer kitapçıya bakacak olursak, bu seneki sınavla alakalı. Öncelikle Türkçeden gittiğimiz zaman Türkçenin nispeten zor geldiğini, özellikle paragraflardaki şıkların da soru yapılarının da metinlerin de kafa karıştırdığını söyleyebiliriz. ÖSYM gerçekten Türkçe'de zor bir yapı belirlemiş ve önceki senaryoda olduğu gibi, özellikle T Y T'de olduğu gibi beklenenden daha zor, daha zaman alıcı, daha fazla süreyi yiyen Türkçe sorularını sunmuş. Beşinci sorumuzun cevabı A şıkkıymış. On birinci sorumuz var. Dil bilgisi tarafında fiilimsi olmayanı sormuştu. Bu B şıkkıydı. Devam edersek paragraf sorularımız var. Paragraf numaralama soruları var. Numaralandırma soruları. on dokuzuncu sorunun cevabı C şıkkıydı. Türkçe'de son bir sorumuz daha var. Bir eserle alakalıydı bu soru. Bunun da cevabı A şıkkıydı. Sosyale gelmemiz gerekirse, sosyalde bir adet tarih sorumuz var. Gerçekten ciddi bir ezber sorusuydu bu. T Y T'de çok denk gelmediğimiz ezber türlerinden bir soru bu. Bu sorunun cevabı D şıkkıydı. Hangi vergi biçiminden, hangi vergiden bahsedilmemiştir mantığında bir soruydu. Coğrafyaya bakacak olduğumuz zaman coğrafyada da yine ezberlerin olduğunu görebiliyorduk. Dokuzuncu sorumuzda bize hangisinin daha uzun sürede değişmesi beklenir? Aslında hangisi beşeri değil de doğal bir alandır gibi bir şekilde özetleyebiliriz bu soruyu. Bunun cevabı D şıkkıydı. Alpin çayır alanıydı. Felsefeye baktığımızda biraz daha paragraf tipi soruların geldiğini görmüştük. Bu sorunun cevabı B şıkkıydı. on birinci sorunun cevabı B şıkkı. Din kültüründen soru paylaşılmış. Matematiğe baktığımızda matematik beklenenden kolaydı. Aslında M S Ü tipi soruların çok yoğun olduğu, T Y T'ye göre daha kolay bir matematik diyebiliriz. Kesirli bir sorumuz vardı. Birinci soru cevap A şıkkıydı. Üçüncü sorumuzda bir kısa bir problem verilmişti üslü sayılarla alakalı. Bunun cevabı B şıkkıydı. dört çarpı on üzeri dört. Devam ettirirsek geometride ve matematikte başka pro-, sorularımız var. Bir imza günüyle alakalı soru vardı. Bunun cevabı rakamlarımızın toplamı sekiz gelen B şıkkıydı. Geometriye bakacak olduğumuz zaman üçgenlerden bir sorumuz vardı. Sıralamayla alakalı. Dik üçgen için bu sorunun cevabı E şıkkıydı. Ve fenden paylaşılan sorular var. Fen nispeten kolay sayılan bir sınavdı M S Ü iki bin yirmi üçte. Dokuzuncu sorumuzun cevabı A şıkkıydı. Alüminyum ve bor elementlerimiz aynı grupta bulunuyorlar.
Ve on altıncı sorumuz var. Son paylaşılan soru. Biyolojide bu sorunun cevabı B şıkkıdır. Yani hücredeki protein ve nükleik asitler doğrudan doğruya genetik şifreye göre sentezlenirler. Sınav bu kadar. ÖSYM sadece bu kadar paylaştı. Biliyorsunuz ki son yıllarda birçok sınavda ÖSYM sorularının yüzde onunu paylaşmaya başladı. M S Ü iki bin yirmi üç için de bunda aynı kuralı devam edildi. Sadece toplamda on iki sorumuz paylaşıldı. Fenden iki sorumuz var. Gördüğünüz gibi matematikten geometri bir sorumuz, matematik tarafında üç sorumuz vardı. Sosyalde, felsefede bir soru, coğrafyada bir soru ve tarihte bir sorumuz vardı. Kalan sorular da Türkçedendi. Söylediğim gibi Türkçe ve sosyal tarafı beklenenden zor, matematik ise beklenenden kolay gelmiş gözüküyor. Türkiye geneli ortalama nasıl olacak? Toplamda kaç bin öğrenci girdi? Bu seneki yüzdelik dilimler nasıl değişir? Bunları göreceğiz ve bu sınava bakarak T Y T iki bin yirmi üç nasıl olur? Bunları yorumlayacağız yakın zamanda. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Başarılar dilerim. O okul kazanacak. Hoşça kalın.